Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bu videomuzda hem bir ürün tanıtımı yapacağım hem de bir kampanya duyurusunda bulunacağım sizlere. Ee, takip eden arkadaşlarımız bilir. Bizim yaklaşık bir karış boyutlarında on litre hacminde son derece kompakt boyutlarında bir oyuncu bilgisayar serimiz var. İsmi Athena. Bu modelimizde şu an bu videoda konu ettiğim modelde Athena yirmi üç sıfır bir serisi arkadaşlar. Bu Athena yirmi üç sıfır bir serisi bizim diğer bütün modellerimiz gibi gelişmeye devam ediyor. An itibariyle de dört bin yetmiş ekran kartlarını kullanmaya başlıyoruz arkadaşlar. dört bin yetmiş ekran kartları artık Athena yirmi üç sıfır bir ya da yirmi üç sıfır iki serilerimizde bulunacak arkadaşlar. on litrelik olan versiyonu. Bir de bunların biraz daha uzun versiyonları da var. Ee, orada daha büyük model dört bin yetmiş Ti gibi ekran kartlarımız zaten vardı. Fakat bu en kompakt olan modelimiz, on litre olan hacminde olan modelimiz, sevimli de bir çantası var, bilen arkadaşlar bilir. Son derece de taşınabilir, alıp götürebiliyorsunuz. Gelişmeye devam ediyor ve gelişmelerden bir tanesi de kasa üzerindeki e, gelişmeler. Artık e, bu modelimizin sesi biraz daha azaldı, hızı biraz daha yükseldi, ısısı da biraz daha düştü. Zaten bu üç parametre bizim bütün çalışmalarımızda en temel prensiplerimiz. E, düşük ses, düşük ısı ve yüksek performans. Şimdi bu bilgisayarımızla ilgili e, veriler vermek istiyorum. Önce GameMark e, yirmi üç ismini verdiğimiz bir bilgisayarın oyun performansını tek bir rakama indirgediğimiz e, test platformumuzun sonucunu söyleyeyim. yüz doksan altı virgül otuz yedi puan arkadaşlar. Bu bilgisayarımız tam yüz doksan altı virgül otuz yedi puanla gerçekten boyutlarının çok ötesinde bir oyun performansı sergiliyor. Adeta yani çok büyük buzdolabı gibi büyük bilgisayarlarla rahatlıkla performans konusunda yarışabiliyor. Hatta çoğunda geçiyor. Şimdi tek tek de hızlıca e, aldığımız sonuçları söyleyelim. üç D Mark Speedway'de dört bin iki yüz doksan beş, üç D Mark Port Royal'de on bin yedi yüz doksan sekiz, Assassin's Creed Valhalla'da yüz kırk altı, Company of Heroes'da iki yüz beş virgül otuz altı, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi'de yüz elli beş virgül kırk üç, F bir iki bin yirmi üçte yüz yirmi dört, Far Cry altıda yüz on sekiz, Final Fantasy Endwalker'da yirmi yedi bin dokuz yüz kırk dokuz, Godfall'da iki yüz on dört virgül bir, Immortal Fenyx Rising'de yüz yedi, R D L ikide yüz yirmi virgül sıfır beş yüz yetmiş, Returnal'da yüz yirmi iki, Callisto Protocol'da yüz kırk altı virgül seksen yedi, Tom Clancy's Rainbow Six Extraction'da yüz seksen, Watch Dogs Legion'da yetmiş dokuz, World of Tanks Encore'da da altmış altı bin yedi yüz altmış dokuz puan almışız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yüz doksan altı virgül otuz yedi gibi çok yüksek bir oyun, e, gücümüz var arkadaşlar. Bunun dışında Bu bilgisayardan çok az bir sayıda kampanyada yapacağız arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linke ulaşırsanız oradan kampanya için e, başvuruda bulunabilirsiniz. Bu konfigürasyon beş bin yedi yüz X işlemci, dört bin yetmiş ekran kartı, otuz iki gigabayt RAM ve iki terabayt M iki S S D hard diski ile tam kırk dört bin dokuz yüz doksan dokuz liradan çok az sayıda başvuran arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. Bu arada bilgisayarı tavsiye ederim. Gelip e, deneyim merkezimizde görmek e, isterseniz mutlaka gelin, inceleyin, deneyin, kullanın. Gerçekten e, çok etkileyici bir cihaz. Hem performansı, hem sessizliği, hem boyutları, her konuda gerçekten çok iyi. Bunun dışında bizi takip eden arkadaşlarımız bilir. üç D Mark'ın biliyorsunuz dünyanın en ünlü oyun benchmark testlerinden bir tanesi. Hatta bence en iyisi, en önemlisi. Speedway testinde şu an bu konfigürasyon kendi klasmanında dünya üçüncüsü oldu. Port Royal'de de altıncı sırada şu anda. Ee, onu da tabii deneylerden geçirerek baktık ne kadar hızlıyız acaba diye. Ee, onun da dışında bu bilgisayarlarımızın bizim ısılarıyla ilgili sorular soruyorlar. Ee, bildiğiniz gibi ekran kartlarını en çok ısıtan e, Furmark programı. Furmark programında bunun da bütün videonun uzun otuz dakika ve üç dakikalık iki tane test yaptık. Bütün videonun hızlandırılmış halini bu videonun sonuna ekleyeceğiz arkadaşlar. Meraklı arkadaşlarımız izleyebilir. üç dakikalık testte tam yetmiş sekiz dereceye geldi en yüksek ayarlarda ve yirmi altı bin üç yüz kırk sekiz e, puan aldı. otuz dakikalık testte sadece yetmiş dokuz dereceye bir derece fark etti arkadaşlar. O da iki yüz elli sekiz bin altı yüz yetmiş yedi puana tekabül etmiş. Bu videoları da tamamını izleyebilirsiniz. Bizim gerçekten tasarımlarımızın uzay montajla yarıştığını bilen arkadaşlarımız bilir. Uzay montajdaki özellik şudur. Gelinecek maksimum ısıya birkaç dakika içerisinde, üç dakika, beş dakika gibi birkaç dakika içinde gelinir ve bir daha o ısıdan asla hiçbir şey değişmez. Yani isterseniz yüz gün çalıştırın, ya uzay montajdan bahsediyorum. Ee, o komponentlerin geleceği ısı neyse birkaç dakika içerisinde, genelde beş dakika içinde gelir ve ondan sonra o eğri artık düz gitmeye başlar. E, toplama bilgisayarlarda bu saatler sürebiliyor arkadaşlar ve onun için birçoğumuzun bilgisayarı e, üçüncü saatte, beşinci saatte, yedinci saatte kilitlenebiliyor ya da ikinci saatte neyse. E, donmalar oluyor, kasmalar oluyor, takılmalar oluyor. Çünkü hacim büyük, havalandırma kötü olduğu için o reaksiyon sürekli devam ediyor, pişiyor, böyle büyük tencere kaynar gibi. E, Dolayısıyla birçok kullanıcımızın en çok yaşadığı sorun uzun soluklu kullanımda, sıcak havalarda vesairede bilgisayarlardaki takılmalar, donmalar, kesilmeler, kilitlenmeler, mavi ekranlar vesaire. Çünkü e, havalandırma oransal olarak kötü olduğu için bu reaksiyon uzun sürelere yayılıyor ve e, gözlemlemesi biraz uzuyor ama sonuçta oluyor. E, Bizim kasalarımızın da en büyük özelliği, hep söyleriz. Bu da uzay montaj reaksiyonlarına çok yakın gidiyoruz grafik olarak. üç beş dakika içerisinde maksimum dereceye geliyoruz. Ondan sonra sonsuza kadar aynı gidiyor. Yani isterseniz yüz sene çalıştırın, bu şekilde devam ediyor. Bu yüzden de üç beş dakika içindeki kararlılığı hiçbir zaman değişmiyor. İsterseniz üç sene hiç kapatmayın, çalıştırın. Aynı kararlılıkla bilgisayar sistemlerimiz çalışmaya devam ediyor. Arkadaşlar bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Uzun videolar sıkıcı oluyor. Zaten e, sonuna e, Furmark sonuçlarını ve hızlandırılmış videoyu ekleyeceğiz. E, mutlaka yorumlar yapın. Yorumlarınız bizim için çok değerli, çok önemli. Hep söylüyorum. Çünkü bütün videoları genelde sizin e, yorumlarınıza istinaden yapıyoruz. E, abone olmayı unutmayın. üç bin abone sonrasında bildiğiniz gibi e, çok özel kampanyalar yapacağımıza söz verdik. Çok güzel bir yarışma programı hazırladık. Bunu da takip etmenizi öneririz. Yaklaşık elli bin lira değerinde hediyeler dağıtacağız. E, dağıtacağız derken kazananlara vereceğiz. <laughs> Yani kurayla, çekilişle değil, e, yarışma şeklinde olacak. Bunu da takip etmenizi tavsiye ediyorum. E, bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Mutlaka abone olun, mutlaka yorum yapın.